Make me feel the way like Tony Kimmel.
Selamlar Kingsman, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir bölümle karşınızdayım. Matchday oynuyoruz. Bayern Münih aldım arkadaşlar. Formamızı da giydik. Milattan önce iki bin yılından kalma. <laughs> Bayağı bir eski arkadaşlar. iki bin bir mi iki bin iki mi öyle, iki bin dört de olabilir o civarlarda. Bağlantı durumu kontrol ediliyor arkadaşlar. Güncelleniyor. Derecemizi görmüyorsunuz, bilmiyorsunuz, duymuyorsunuz. Derecemiz berbat. Bayağı bir düşmüşüz. Evet. Neymar ve De Bruyne hariç gerisi Bayern Münihli oyuncular arkadaşlar. Bir de sekiz tanesi Player of the Week, gerçekten harika. Yani De Bruyne'nin yerine e, Joshua Kimmich'i koyabilsek daha da güzel olabilirdi ama çıkmadı yani. O doksan sekizlik Neymar, Ronaldo var, Ziyech. Sağlam isimler var arkadaşlar. Umarım güzel bir karşılaşma izleriz. Bayern Münih Manchester United karşılaşması Allianz Arena'da kendi evinde Manchester United ayrılıyor. Bayern Münih arkadaşlar. Evet, topun gerisinde Thomas Müller dokundu ve maç başladı. De Bruyne, Nicolas Süle, Alaba. Bakalım nasıl bir maç olacak. Almalıyız ki puanlarımızı, derecemizi yükseltelim ama Konami istemiyor arkadaşlar. Coman. Neymar! Neymar! Hop, çok güzel. Güzel bir organizasyon. Harika. Müthiş bir organizasyon. bir sıfır. Çok erken başlamadık mı ya? Aslında maçları ben oynuyorum. Kaybeden de ben oluyorum yani. Hani kaybettiğim maçlarda öyle arkadaşlar. Hani topla haşır neşir olan biziz. Pozisyonlara giren benim ama girmiyor abi. Yani direkten dönen o kadar çok topum vardı ki. Abi bin üç yüzden buralara düştük ya. Gerçekten şaka gibi. Leroy Sané. Neymar. Alır mı Lewandowski? Aldı gibi sanki. Sané, Lewandowski. Neymar! Uf! Normal plase vurdum. Hani bu aşırı falso alan e, plaselerden, e, şutlardan biri değildi bu ama yine güzel bir şut izledik. Ah be kardeşim, vurdur işte. Hayır, ağlamak istiyorum. Abi ters ayakla plase vurdun mu çok fazla etkili olmuyor. Gördünüz yani, e, koskoca De Bruyne bile oradan gol atamadı.
Ya e, ters ayakla vurmak da iyi değil yani. İyi bir fikir değil. Gol olacak pozisyon olmuyor. Oo, Arnold da güzel. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz lan? Kendinize gelin oğlum. Maç kazanamıyoruz lan. Lewandowski. Müller uyudu. Sağ ol kanka. Ama geri kaptırdık abi. Thiago. Alır mıyık? Alamadık. Alfonso değil, süpersin. Ya, kasma gecikme oluyor. Evet maalesef arkadaşlar. Tabi cihaz da eski ama sadece cihazla da alakalı değil. E, oyunla da alakalı. Çok güzel getirdik. Bu maç bizim gibi gözüküyor. Evet bizim gibi. Şarkı gelsin lütfen. Şarkı Lewandowski'ye gelsin. Bu, bu şarkı Lewandowski'ye gelsin arkadaşlar. Evet iki sıfır oldu. Çok güzel, çok güzel, çok harika. Mükemmel. Oo bak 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 şu baskıya bak. Bak Allah, alamadık ya. Ya yeniden bin üç yüzlere e, çıkarız arkadaşlar da. Şunu anlamıyorum. Sabit kalamıyoruz ya. Sabit bir türlü kalamıyorum abi. Yani bir bir e, bir aha geliyor gol. Oo, yani bir e, böyle seri yakalıyoruz ama olumsuz bir seri. Kaybetme serisi bir yakalıyoruz. Orada dünyanın derecesini kaybediyorum abi. Yani bir türlü istediğim şeyi gerçekleştiremedim, yapamadım yani. Abi momentum etkiliyor. Yani maçların katma, e, kasması falan her şeye etkiliyor abi. Momentum da çok kötü be abi. Yani lan oğlum o pozisyonlar nasıl kaçar dersiniz ya. Kaçıyor. İlk yarı iki sıfır, ilk yarıdan açıldık. Sonuçta online, online maç değil. Yani e, maçta oynadığımız için rakip... Hocam orada biter mi? Hocam orada biter mi ya? Bu arada arkadaşlar reklam falan olmuyor değil mi? Yazı gözükmüyor değil mi? Reklam olmasın da başımız belaya girmesin. Evet arkadaşlar beşte üç, e, güzel, harika. Rakibe bir tane şut imkanı tanıdık. O da uzaktan bir şuttu zaten. Güzel yani, her şey güzel. Oğlum forma uğurlu geldi lan. Acaba diğer takımların formasını da mı alsam ya? Gerçi o kadar paramız da yok ki. Nasıl alacağız? İsabetli pasa baktığımda bu da çok önemli bir şey ha, isabetli pas. İsabetli pas çok önemli, yüzde seksen yedi. Bazen yüzde doksanın üstüne, yani yüzde doksan beş falan oluyor. yüzde doksan, ama güzel yani yüzde seksen yedi olması güzel gayet. Güzel. İlk yarı başarılı. Bakalım ikinci yarıda <laughs> neler olacak. Rakip geri dönüş mü yapacak? Momentum rakibe mi yarayacak? Bakalım göreceğiz. İkinci yarıda göreceğiz arkadaşlar.
Manchester United Bayern Münih karşılaşmasının ikinci yarısındayız. Joshua Kimmich ilk yarı iki sıfır önde kapattı. Bayern Münih gerçekten harika oynuyor. Ama Manchester United da tabii ki boş değil. Eyvah eyvah. Mon- Manuel Neuer. Neymar. Oha oğlum, bu faul değil mi? Allah. Yanlış yaptım ya, yanlış yaptım. Of, helal olsun be. Bak bak bak. Nereye attın kanka? Vallahi rakip saldırıyor arkadaşlar. Rakip saldırıyor. Vaziyet alın. Sıkıntılı. Al o topu. Aldı. Alaba. Alaba. Leroy Sané. Lewandowski'ye mi? Hadi be. Thiago. Thiago. Messi. Çok tehlikeli. Benzema, o da çok tehlikeli bir oyuncu orada. Arnold'a döndü. Arnold, Ziyech. Joshua Kimmich. Gol arıyor. Ama bulamıyor. Abi alsanıza ikinci top. Ulan altmış beşinci dakika oldu hala. Adamlar bizim yarı sahamızda dolanıp duruyorlar ya. Kamp kurdular resmen. Vallahi gol yiyeceğiz. İki tane birden yeriz ha böyle. İki tane birden yeriz. Dikkatli olmamız lazım. Allah Allah, ne oluyor oğlum lan? Tek kale oynuyor adamlar. Allah Allah. İşte bu. Müller şimdi kontra atak. Neymar, Neymar. Neymar. İşte şimdi yandın. Of ya, orada var ya vuracaktım. Hocam vermiyorsun, adam ağlıyor ya. Penaltıyı ver hocam ya. Lionel Messi. Rashford. Oğlum şaka gibi lan. İ-, İkinci yarı hiçbir şey yapamadık ya. Neymar. Ya hemen dağıl topu kardeşim, bu ne ya? Tamam bırak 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 sal. Neymar aldı. Leroy Sané. De Bruyne. Hadi oğlum. Koş. Coman. Müller'e attı Müller. Bakacağız. Ee, VAR'a gidelim mi?
Offside, evet. Doğru tespit. Tespit. Yani ikinci yarı hayal kırıklığı oldu be arkadaşlar. Allah'tan gol yemedik lan. İkinci yarı hayal kırıklığı. Oğlum ne kadar tersiz ya. İlk yarı iyi oynuyorsak ikinci yarı iyi oynamıyoruz ya da ilk yarı kötü oynuyorsak ikinci yarı iyi oynuyoruz ama sonuçta kazandık arkadaşlar. Güzel bir galibiyet aldık. Burada maçın sonuna geldik. Gerçekten tak. Oğlum isabetli pasa bak, düşmüş ya. yüzde yetmiş sekiz olmuş. Neyse. Maçı kazandık arkadaşlar. Rakibin de iki tane şutu vardı. Yani güzel bir karşılaşma izledik. E, forma uğurlu geldi ya forma. Bundan sonra Bayern Münih'i alırsam bu formayla sahaya çıkacağım ki maç kazanalım. Artık maç kazanamıyorduk. Evet arkadaşlar, burada e, videonun sonuna geldik. Sizlerden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız, son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Never, never.